Yani çok güzel bir avantaj. Düşünsene 200 dolar indirim, 100 dolar arkadaştan varsa, beraber geliyorlarsa ve onu da 3'e bölüyorlar. Bize böyle yapmadılar <laughs> zamanında.
Yani ben olsam bizimle gelirdim.
Ben olsam bizimle gelirdim. Çok iyi bir slogan.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Rusya'da üniversite okumak. Bildiğimiz bütün bilgileri sizinle paylaşacağız ve aynı zamanda kayıtların başladığına dair de haber vermek istedik sizlere. Aynı zamanda bu da bir bilgilendirici video olacak. Arkamda gördüğünüz Kazan şehrinin en iyi üniversitesi Kazan Federal Üniversitesi. Genel olarak klasik, evet, yani buraya öğrenciler geliyor.
Klasik. Evet.
Peki bilgileri size aktarmadan önce şunu söyleyelim. Biz hangi üniversitelere ve hangi şehirlere öğrenci götürüyoruz? Şu anda biz aktif olarak Kazan, Petersburg ve Moskova şehirlerine, Moskova'da Sinerji ve Rudin, Petersburg'da İTMO, Petersburg Politeknik ve Petersburg Devlet Üniversitesi, Kazan'da ise Kazan Federal, Kazan Enerji, Kazan İnşaat, Kazan Veterinerlik <laughs> ne varsa.
Her yer. Hepsi. İşte veterinerlik ne varsa yani Kazan'da uzun süredir burada çalıştığımız için biz bütün üniversitelerde çalışıyoruz kısacası.
Evet. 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 Şimdi öncelikle bu sene neden önemli bir sene bana göre? Çünkü bu sene Türkiye'de seçim var.
Evet. Yani çok önemli olacak öğrenciler için, hem de sınav süresine de yakın olacak böyle tam okulu bitirdiği zamanı.
Evet.
Sence ne olur? Hani dolar düşer, dolar düştükten sonra burayı daha çok mu tercih ederler? Neden Rusya'ya gelirler? Birazcık bilgi verebilir misin sen?
Ya şimdi şöyle, Rusya'ya ben neden geldim?
Hı.
Ve şu anki bilgilerimle tekrar geriye dönecek olsam neden yine buraya gelirim? Onları söyleyeyim ilk önce.
Tabii.
Şimdi Polonya tarzında yerlere gidildiğinde zaten orada insanların ana dili olarak konuştuğu dil Lehçe.
Evet.
İngilizce okuyorlar ama İngilizce okuyanlar hani diyorlar ki bana Polonyalılar İngilizce bilerek konuşmuyor.
Hani Rusya gibi. Rusya'da İngilizce muhabbeti gibi yani.
Gibi gibi aynen. Ve orada aynı zamanda Rusya'dan birazcık daha pahalı hayat yaşıyorlar.
Evet.
Ve üniversite sıralaması olarak açıkça konuşmak gerekirse genel olarak Rusya'daki üniversitelerin dünya sıralamaları oralardan çok çok daha iyi.
Evet.
Amerika'ya gidebiliyorsanız zaten Rusya videosunu izlemenizin anlamı yok.
Yani mantıken çünkü burası birazcık da fiyat performans açıkçası yani yeri, ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Doğal olarak. Yani şimdi neden ben Rusya'ya gelirdim? Şimdi birinci olarak burada Orta Asya'nın dilini öğreniyoruz.
Evet.
Rusçayı öğreniyoruz.
Evet.
Yani Rusya basit bir ülke değil. Hani bugün bile zamanında savaşta ne kadar çok yaptırım uyguladılar.
Hı hı.
İran'dan bile daha fazla.
Evet.
Ve Rusya'nın ekonomisine ruble yükseldi.
Daha iyi oldu. Ruble yükseldi.
Herhangi bir şey olmadı yani.
Evet.
Hani o yüzden öğrenilen bir Rusça dilinin çok anlamlı ve çok faydalı olacağına inanıyorum. Ve artı olarak da burada yani benim gördüğüm gelen herkes Rusça okusa bile İngilizceyi bir şekilde öğreniyor burada.
Gelecek dönemde. Tabii ki de zaten öğrenciler burada dışarıda olmasa bile öğrenciler özellikle bizim bölümde, Uluslararası İlişkiler bölümünde çok ırktan öğrenci var. Yani Afrikalısı, Endonezyalısı, işte Malezyalısı her yerden var.
Hı hı.
O yüzden otomatikman zaten derslerinde de bizim bölümde mesela çoğu bölümde olduğu gibi İngilizce dersleri var.
Hı hı.
O yüzden okulda sürekli pratik yaptığınızda dışarıda hani pratik yapmanıza gerek kalmadan İngilizce öğreniyorsunuz.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Ve artı olarak da buradaki şehirler Türkiye'deki gibi farklı farklı şehirler. Yani her insanın kapasitesine yetecek şehir var burada. Yani örnek veriyorum, çok mu param var?
Evet.
Moskova'ya git. Eğlenmeyi seviyorsun, sanata da meraklı mısın? Petersburg'a git.
Kazan'da hepsi.
Kazan'da hepsi.
<laughs> Hepsi var.
Gel, fiyat performans bir şehir mi istiyorsun?
Cidden hepsi. Evet.
Kazan'a gel. Tabii bu üç şehirde de üniversitelerin dünya sıralaması genel olarak 400'ün aşağısında olduğu için Denklik olduğu için, hem Türkiye'ye denklik olduğu için hem de yatay geçiş olduğu için bu üç şehrin herhangi birisini tercih edildiğinde bu iki şeyden herhangi birinde sorun çıkmıyor.
Hepsinde de denkliğimiz var Aynen. Aynen. Peki Salih, sana şöyle bir sorum var. Çok görüyorum bunu yorumlarda da ve buraya geldikten sonra da öğrenciler. Şimdi buraya geliyorlar ve abi biz sizin bu işi yaptığınızı bilmiyorduk diyorlar. Ve buraya geldikten sonra tamam biz de devam ediyorlar, tamam da yani neden bizi bilmiyorlar? Biz her yere açıklamaya, kanalın her yerine bize yazanlara söylememize rağmen hani ne yapmamız gerekiyordu öğrenmeleri için şöyle bir video çekelim o zaman, sen de burada cevapla.
Böyle aynen böyle bir video çekmemiz gerekiyor.
Biz bu işi yapıyor muyuz Salih? <laughs>
Evet, zaten hani benim çoğu videomu izleyen insanlar bilir.
Evet.
Ben yorum kısmına mutlaka diyorum ki Rusya'ya gelecek olan öğrenciler yorum kısmındaki sabitlediğim linkten veyahut numaradan bizimle iletişim kurabilirler diyorum. Şimdi bilmeleri gerekiyor. Genel olarak bir iki videoyu izliyorlar çünkü.
Ama genelde bilmiyorlar. Ha evet, o yüzden biraz.
Çoğu videoyu izlemiyorlar ama hani çoğu videoları izleseler aslında biz gereksiz şeyler anlatmıyoruz genel olarak videolarda.
Tabii ki de tabii. Kaç tane videomuz var. Rusya hakkında her bilgi var neredeyse.
Yani yaşam, Rusya'da yaşam masrafları, Rusya'da yaşam sonrasında araba fiyatları, market fiyatları, avantajları, dezavantajları, Rusça.
Hepsi. Hepsi bak.
Yani hani bizim videoları aslında izleyen bir insan tam teçhizat gelebilir buraya.
<laughs> Aklına ne gelebiliyorsa var. Aynen, hani bizden bilgiyi toplayacak. Buraya ben geldiğim zaman yoktu.
Yoktu. Evet.
Bir kişi, bir iki kişi vardı. Onlar da şu an güncel video çekmiyor yani. Ben geldiğim zaman 2018 yılında şey dedim yani. Lan gideyim. İnternetten baktım Kazan. Hep hatırlıyorum. Benim bir hikayem vardı. Instagram'da hikaye atmıştım. Kazan'ın bir fotoğrafı. Yazın çekilmiş fotoğrafı. O kadar. Bitti. Hiçbir bilgim yok. Sadece Halk TV'de böyle Tataristan'ı anlatıyorlardı. Hani öyle videolar var. Bizim gibi video çeken yoktu. Şu an buraya gelecek öğrenciler hani bizim sayemizde cidden çok uğraşıyoruz sizin için, öğrenmeniz için. Bütün bilgilere sahip oluyorlar ya. Yani gideceği sokağı biliyor burada.
Hı hı.
O kadar çok video çektik.
Peki biz tam olarak ne yapıyoruz? Yani öğrenciler bizi tercih ettiğinde nasıl bir şey olacak?
Öğrenciler bizi tercih ettiğinde onlara eğitim hayatında Türkiye'den belgeleri yolladık dakikadan sonra, belgeleri yolladıktan burada hazırlığı bitirene kadar hep beraberiz. Zaten bizim nasıl iletişim kurduğumuzu öğrencilerle bizimle gelen öğrenciler ve burada olan insanlar biliyor zaten. Sürekli arkadaş gibiyiz. Yakın abi kardeş ilişkimiz var. Hiçbir kimseye iş gözünde aslında bakmıyoruz. O bizim samimiyetimiz, o yüzden de zaten bu işi uzun zamandır yapabiliyoruz. Onu söyleyeyim ben size. Bizim yaptığımız iş danışmanlık adı üstünde. Buradaki bütün belge işlerini, hastane işlerini zaten detaylı olarak hepsini söylüyoruz. Dolusuyla her şeyi biz yapıyoruz yani. Kısacası her işi biz yapıyoruz.
Yani arkadaşlar ilk önce siz bize başvuru yaptıktan sonra belgelerinizi biz teslim alıyoruz ve sonrasında gerekli işlemleri hallettikten sonra uçak biletini alıp kafile şeklinde sizi Rusya'ya getiriyoruz.
Aynen.
Havalimanından indiğinizde biz mutlaka orada oluyoruz. Hiçbir şekilde kaçırdığımız öğrenci olmadı.
<laughs> Yok öyle bir şey olmadı.
Diğer firmalarda oldu bu, çok fazla oldu.
Ya bizde olmaz. <laughs>
Gitmeyen, geç giden. Sonrasında sizin her işleminizi hallettikten sonra tabii ki danışmanlık bitmiyor. Bir yıl boyunca devam ediyor ve sizin herhangi bir sorununuzda veyahut herhangi bir sorunuzda biz bunu cevaplıyoruz veyahut çözüyoruz. Tabii ki bu sene yaşadığımız tek sorun bununla ilgili geceleyin aranmak oluyordu. Geceleyin mesaj almak oluyordu.
Ya ama gece de dediğimizde 2-3 gibi akşam.
Gece 2-3 gibi, evet.
Yani gece pardon.
Yani o oralara dikkat ederseniz istediğiniz soruyu sorun, canımızı yiyin yani o şekilde konuşabiliriz.
Aynen. Hasta oluyorsunuz. Bir yapmanız gereken bir iş oluyor. Bir yere gideceksiniz, onları sorabilirsiniz. Hasta olduğunuzda zaten gelmek zorundayız. Zaten gelmek bizim sorumluluğumuz. Aileniz sizi bize emanet ediyor. O yüzden yani bunlar en basit şeyler. Mesela veliler bize sorular soruyor diyor. Hasta olduğunda öğrencim ne yapacak? Yani bu sorular aslında hiç sorulmaması gerekiyor. Bunlar zaten bizim görevimiz. Burada hiçbir şekilde güvenlik sorunu olmuyor. Hiçbir şekilde savaş Yok, tekrar söylüyorum. Her videoda söylüyoruz ama veliler hala soruyor. Savaş yok. Hiçbir zaman olmadı. Buraya hiçbir zaman bir tüy bile gelmedi. Öyle söyleyeyim yani Salih.
Gelmedi.
Nasıl anlatabilirim?
Ya savaş en başta sadece olduğunda, ilk savaş olduğunda bir iki kişi miting tek başlarına bir tane pankart açtılar, miting yaptılar.
Ya bir iki kişi miting yaptı. Evet.
Oh!
Başka bir şey yok.
Bir hafta oldu olmadı o. Onun dışında herhangi bir şey görmedik. Hani kendileri de bireysel olarak burada üniversite okuyan öğrencilerden birkaçını bulup sorabilirler yani.
Yok kesinlikle.
Hani miting oldu mu orada?
Evet.
Bir şey oldu mu?
Aynen.
Hissediliyor mu diye.
Ben Kazan'da özellikle çıkıyordum. Görmüyordum.
Ve artı olarak mesela geçen sene hatırlarsın ruble düşüktü. Yani dolar ruble yaklaşık 60, 61, 62 civarlarındaydı. Şu an 78-80 civarlarında. Yani bu yıl Rusya'ya gelmek aslında geçen seneden çok daha makul fiyat
Hem de daha güzel. Mesela geçen sene 1500 lira harcayan, örnek veriyorum, 1500 lira harcayan bu sene 1200 lira harcayacak. Yani daha bile az, aynen daha bile az oldu.
gibi. Yani sadece mesela tıp fiyatında bile örnek veriyorum 6500 dolar veren bu sene 5500 dolara verecek. Yani arada 1000 dolarlık bir fark var.
Az değil. 20 bin lira para yapar.
Evet. Artı olarak da hazırlık okuyan öğrencilere burs başvurusu konusunda da yardım edeceğiz. Nasıl hazırlanıyor, hangi sorulara nasıl cevap verilmesi gerekiyor tarzında.
Aynen o şekilde. Benim farklı bir sorum var Salih. Hangi siteye gitmeliler ya da hangi numaralardan bize ulaşmalılar? Onu da şey yaparsan.
Yani burada biz yorum kısmında numara ve aynı zamanda web site paylaşmış olacağız. Oradan tabii ki yazalım.
Ekranda yazalım şuraya bir yere. Aynen onu da yazalım.
Oradan bilgilere ulaşmış olurlar. Sadece biz web siteyi güncelleyeceğiz yaklaşık 2-3 hafta içerisinde.
Aynen.
Yani şu anda gördükleri fiyatlar güncel fiyatlar olmayabilir. Bundan dolayı mutlaka numaralardan iletişim sağlayıp güncel fiyatları birebir olarak öğrenmeleri gerekiyor.
Çünkü sonra abi burada neden ucuz, burada değil demeyin. Burada söylüyoruz. Güncellemedik. O geçen dönemden kalan fiyatlar ama çoğunda da değişiklik olmayacak. Bazılarında olmuyor yani. Çünkü bazı okullar zam yapmıyor.
Bazılarında olmuyor, bir kısmında oluyor.
Bazı okullar zam yapıyor.
Evet.
Kur değişiyor. Yani kesinlikle değişmesi gerekiyor oranın. Bazıları ucuzluyor, bazıları pahalılaşıyor. O yüzden bilgileri tekrar güncelleyip güzel bir site olarak karşınıza sunacağız. Farklı bir soru. Erken kayıtta indirim yapıyor muyuz?
Evet.
Evet. Çok bitti.
Erken kayıtta.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Ne kadar?
Erken kayıtta Nisan'ın sonuna kadar gelen öğrencilerde 200 dolarlık bir erken kayıt indirimi yapıyoruz.
Tamam.
Ve artı olarak da eğer ki herhangi bir arkadaşlarıyla gelirlerse grup şeklinde her bir öğrenciye yaklaşık olarak 100 dolar ek indirim daha sağlamış olacağız.
200 dolar üstüne bir de.
200 dolar üstüne, yani örnek veriyorum iki kişi gelecek.
200 dolar. Aha.
Nisan'ın ortasında geldi bunlar.
Hı hı.
Toplamda örnek veriyorum 6000 dolarlık paket fiyatı varsa 5700 dolara düşmüş olacak ikisinin de.
O 3 arkadaş mesela ya da 2 arkadaş 5700 ödeyecek.
5700 ödeyecekler. Yani toplamda işte 600 dolarlık bir indirim olmuş oluyor onlara karşı.
Vallahi çok güzel.
Peki öğrencilerin sorduğu bir soru daha oluyor.
Tamam.
Ödeme tam olarak nasıl gerçekleşiyor? Ödeme planı nasıl tam olarak?
Evet, bunu da çok fazla soruyorlar. Şimdi şöyle oluyor. Direkt mi ödüyoruz, nakit mi ödüyoruz, işte hepsini birden mi veriyoruz diye çok soru geliyor. 3 taksit olarak ödüyorsunuz. Yani taksit diyebiliriz buna. 3 etaptan oluşuyor. İlk olarak kapora ücreti, ikinci olarak okul ödemesi. Okul ödemeniz geldiğinde kalan ikinci taksiti alıyoruz. En sonda vize alınırken, davetiye geldikten sonra son taksiti alıyoruz ve siz hiçbir şekilde para ödemesi yapmıyorsunuz burada.
Davetiye geldikten sonra son taksidi alıyoruz.
Sadece cebinizde harçlıkla geliyorsunuz. Yani çok güzel bir avantaj. Düşünsene 200 dolar indirim, 100 dolar arkadaştan varsa, beraber geliyorlarsa ve onu da 3'e bölüyorlar. Bize böyle yapmadılar <laughs> zamanında.
Yani ben olsam bizimle gelirdim.
Ben olsam bizimle gelirdim. Çok iyi bir slogan.
Kerem, peki ben sana bir soru daha sormak istiyorum.
Aa, ben de gelirdim bu arada ya.
Sen ve ben bu işi yapıyor olsak, Ama seni de geçmişe göndersek bizle mi gelirsin yoksa ne yaparsın?
Anladım. Ya şimdi şöyle gelirim çünkü dediğim gibi ben geldiğimde hiçbir video bilgi yoktu.
Neden? Hı
Şimdi bana telefondan aradım ben.
hı.
Bilgi aldım ve bana dediler ki şöyle şöyle yer, şu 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 okul, video yolladılar. Okul videosu, yurt videosu, şu videosu.
Hı hı.
Hani güncelliğini bilmiyorsun, bir şeyini bilmiyorsun.
Hı hı.
Sen ya da ben şu an burada haftada 2 video atıyoruz. Ve güncel.
Evet.
Kar varken, güneş açarken, soğukken, rüzgar varken o yüzden ben hızlı bir şekilde sizle anlaşırdım. Hızlı bir şekilde sizle gelirdim. Çünkü bunu kesinlikle ben bu işi yaptığım için, aynı beraber çalıştığımız için söylemiyorum. Çünkü bilgiyi sizden alıyorum. Hem de düşünsenize bir danışmanlık alıyorsunuz ve o danışmanlık aldığınız şirket 2-3 yıldır, 4 yıldır güncel video atıyor. Yani düşünsene.
Gibi, evet. <laughs> Evet.
Hiçbir şekilde güven sorunu olmaz. Adamın her şeyi ortada. Bak şu an ben müşteri gibi konuşuyorum yani. Adamın her şeyi ortada. Sen ne yaptığını görüyor senin. Biz hayatımızı da paylaşıyoruz.
Evet.
Hangi okulda kız arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız. Buraya geldiğinizde onlarla artık tanışmış oluyorsunuz otomatikman. Bizim arkadaşlarımızı siz gelmeden tanıyorsunuz. O yüzden hiçbir şekilde güven sorunu olmuyor. Kesinlikle seçerdim. Her şeyleri ortada böyle insanların.
Hı hı.
Ki sadece biz bu işi yapıyoruz. Yani burada güncel video biz çekiyoruz. Bilmiyorum. Var mı fazla? Ben çok takip etmiyorum.
Bozdular. Çekenler <laughs> bazıları bozdular.
Eskiden vardı. Ben bu arada hani eskiden video izliyordum. Yine çeken insanlar vardı. Onlar da zaten birbirlerini biliyorlar. Çekenler birkaç kişiydi. Ben onları da izliyordum. Ben buraya geldiğimde ben de video çekmek istedim. Uzun zamandır çekiyoruz. Bu işi yapıyoruz. Hiçbir öğrencide memnunsuzluk olmadı yani.
Ya memnunsuzluk olmadı tabii ki.
Herkes.
Yani sadece bizim bazı durumlarda hani geceleyin arama veyahut geceleyin mesaj konularında bir sıkıntımız oldu.
Ha tabii.
Ama yine de onu konuşarak çözdük.
Tabii ki zaten onlar da anlıyor abi. Özür dilerim diyorlar sonradan.
Özür dilerim de aynen.
Çünkü gece 2'de aramazsın. Neyse. <laughs> Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben kesinlikle seçerim. Peki Salih, sana farklı bir soru soracağım. Buraya öğrenciler gelecek. Hangi avantajları var Rusya'nın? Kazan'ın, Moskova'nın, Petersburg'un neyi var?
<clears throat> Şimdi öncelikle arkadaşlar Rusya'ya gelirseniz eğer yatay geçiş yapabiliyorsunuz.
Neden gelsin?
Diploma denkliği alabiliyorsunuz. Mesela geçen gün Almanya'da fırsat kartı çıktı ve bu fırsat kartında 6 puan aldığınızda Almanya'da fırsat kartı alıp gitme şansına sahip oluyorsunuz. Ve sadece 4 puan diploma denkliği. Yani diploma denkliği aslında çok önemli ve Rusya'da Kazan'da, Petersburg'da ve Moskova gibi yerlerde siz diploma denkliğini rahat bir şekilde alabiliyorsunuz.
Doğru.
Çünkü bu üniversiteler dünya sıralamasında olan üniversiteler ve aynı zamanda Rusça öğrenmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Yine dediğimiz gibi İngilizce öğrenmiş oluyorsunuz. Burada tecrübe kazanmış oluyorsunuz. Ayakta nasıl durabileceğinizi öğrenmiş oluyorsunuz. Bambaşka bir kültürü benimsemiş oluyorsunuz ki bu Türkiye'den çok farklı bir kültür. Yani İtalya'ya, Brezilya'ya falan gittiğinizde yine bir Akdeniz kültürü oluyor. Ama burası farklı bir kültür. Bu da aslında insanlar için bir avantaj. Aynı zamanda Türkiye'deki üniversitelerden çok daha iyi bir dünya sıralamasına sahip üniversitelerde eğitim fırsatını kullanmış oluyorsunuz ve daha uygunu okumuş oluyorsunuz.
Eğitim almış olursunuz. Aynen. Ben de söylemek istediğim son olarak farklı bir bakış açısı. Yani bence bir insanın bir kere yurt dışına çıkması lazım.
Evet.
Farklı bir bakış açısı. Vallahi buraya geldiğinizde emin olun girişimcilik böyle ruhunuz da içinden çıkıyor böyle. Çünkü çok farklı işler var. O yüzden kısacası buraya gelmek sizin için çok avantaj olacak. Biz Sigma olarak beraber burada sizin temsilciliğinizi yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu da hem bu işi yaptığımızı söylemek hem de birazcık da bilgi vermek için yaptık videoyu.
Evet. Kayıtların başladığını söylemek istedik.
Aynen. Hem kayıtların başladığını hem de bu işi yaptığımızı söylemek istedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel video oldu.
<laughs> Kanal benim kanalım. <laughs> Yorum yap falan deme.
<laughs> Ben çıkıyorum. Bay bay.
Devam et.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıda yorum yaparak bana video fikri vermeyi sakın unutmayın. Kayıtlar için yorum kısmına ben bir yorum sabitlemiş olacağım. Oradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.